Sultan Sazlığı'ndayım. Şu anda tabii kuşlar olmadığı için maalesef ki kimse de yok. Su yok, kuş yok. Tüm heybetiyle Erciyes. Karşısı Aladağlar. Mansurlu'ya doğru devam ediyorum. Manzaraya kayıtsız kalamadım ve durdum. Döne döne gidiyoruz. Taşlar çok güzelmiş. Kayalar. Manzara harika. Toroslar inanılmaz güzel. Şiddetle tavsiye edilecek yollar. İşte böyle algılayamıyorsun. Güzelliğe bakar mısınız ya? Sol tarafın acayip iyi. Toroslar, Toroslar, Toroslar. Harika Toroslar. Buradan uçsan herhalde bir daha çıkışın yok yani. <laughs> Öyle yollardan gidiyoruz şu anda.